iki bin on sekiz dünya gündemi için çarpıcı bir seneydi. Yaşanan gelişmelerin etkisi ise uzun yıllar hissedilecek gibi görünüyor. iki bin on sekizde uluslararası gündeme damga vurmuş en önemli on olayı sizler için derledik. onuncu sırada güzel bir haber var. Kore zirvesi. iki bin on sekizin belki de en sürpriz gelişmesi Güneydoğu Asya'nın küs kardeşlerinden gelen barış adımları oldu. bin dokuz yüz elli üçte sona eren Kore Savaşı'ndan bu yana henüz aralarında bir barış anlaşması imzalamamış olan Güney Kore ve Kuzey Kore, iki bin on sekizde barış yolunda önemli adımlar attı. Yıla nükleer kriz beklentisiyle giren A B D-Kuzey Kore ilişkileri de Haziran ayında gerçekleşen Trump ve Kim Jong-un görüşmesiyle barışçıl bir rotaya girdi. dokuzuncu sırada Avrupa Birliği'ni kaosa sürükleyen Brexit. iki bin on altı Haziran ayında başlayan sancılı ayrılma süreci bütün belirsizliklere rağmen devam ediyor. Serbest Ticaret Bölgesi kararının parlamentoda onaylanma ihtimali hükümet içerisinde derin çatlaklara yol açarken Kasım ayında Avrupa Birliği ile varılan mutabakat halen parlamento oylaması için askıda beklemekte. yirmi dokuz Mart iki bin on dokuzda gerçekleşmesi planlanan Brexit için İngiliz hükümeti zamana karşı yarışıyor. sekizinci sırada akıllara durgunluk veren bir yolsuzluk skandalı. Malezya eski Başbakanı Najib Razak, dünya tarihinin en büyük yolsuzluk skandallarının birinin tam merkezinde olduğu iddiasıyla gözaltına alındı. Eski Başbakan altmış yıla kadar hapis cezası ile yargılanıyor. iki bin dokuz yılında kurulan Malezya Yatırım Fonu üzerinden yaklaşık dört buçuk milyar dolar boyutunda bir yolsuzluğa imza atıldığı iddia ediliyor. Bu parayla yatların, katların alındığı ve iki bin on dört yapımı Wolf of Wall Street filminin fonlandığı iddianamede yer alıyor. Najib Razak'ın evinde yapılan aramada toplam değeri iki yüz yetmiş üç milyon dolara varan bin dört yüz kolye, beş yüz altmış yedi çanta, dört yüz yirmi üç saat, iki bin iki yüz yüzük, bin altı yüz broş, on dört taç ve büyük miktarda nakit para ele geçirildi. yedinci sırada ise İslam dünyasını derinden sarsan bir haber var. A B D Büyükelçiliği Kudüs'e taşındı. Donald Trump böylelikle iki bin on altı başkanlık seçimlerindeki en önemli vaatlerinden birini hayata geçirdi. Bu süreçte Başkan Yardımcısı Mike Pence ve üyesi olduğu Amerikan Evangelist Cemaati etkin rol oynadı. Yasa zaten bin dokuz yüz doksan beş yılında kongreden geçmişti fakat o tarihten bu yana A B D başkanlarınca yürürlüğe konması her altı ayda bir öteleniyordu. Trump'ın kararı ise yasayı yürürlüğe koymak oldu. altıncı sırada yine yeniden İran ambargosu. Ambargo iki nokta sıfır. iki bin on beşte imzalanan nükleer anlaşmayla birlikte kaldırılan ambargolar, Trump yönetiminin anlaşmadan çekilmesiyle birlikte yeniden yürürlüğe girdi. Anlaşmadan çekilme gerekçesi olaraksa İran'ın balistik füze denemeleri ve Suriye, Yemen ve Irak'taki terörist gruplara verilen destek öne sürüldü. Bu hamle uluslararası arenada büyük tepkilere yol açarken İran hükümeti yaptırımları bir ekonomik savaş olarak tanımladı. İran'ın enerji, finans ve gemi taşımacılığı sektörlerini hedefe alan yaptırımlardan Türkiye'nin de içinde bulunduğu sekiz ülke Mayıs iki bin on dokuza kadar muaf tutulacak.
Beşinci sırada Uzak Doğu. on bir Mart iki bin on sekiz. Çin lideri Xi Jinping'e ömür boyu başkanlık yolu açıldı. Çin anayasasına göre başkanlık süresi art arda iki dönemle sınırlıydı. İki dönem sınırı gücün tek elde toplanmasını önlemeyi amaçlıyordu. on bir Mart iki bin on sekizde Çin Komünist Partisi Merkez Komitesi'nin teklifi üzerine toplanan Ulusal Halk Kongresi anayasada ilgili maddenin değiştirilmesini oyladı. üç bin delegenin katıldığı oylama sonucunda iki bin dokuz yüz elli sekiz kişinin desteğiyle yasa kaldırıldı. Bunun anlamı Xi Jinping ölene kadar lider kalabilir. Dördüncü sırada çok güncel bir haber var. Fransız otomobillerinde en çok kullanılan akaryakıt türü olan mazotun litre fiyatı son on iki ay içerisinde yüzde yirmi üç artış gösterdi. Fransız hükümetinin mazot ve benzinde tekrar fiyat artışına gitme kararı tepki topladı. Sosyal medya üzerinden başlayan imza kampanyası kısa sürede sokağa taşan bir halk hareketine dönüştü. İlk protesto eylemi on yedi Kasım'da düzenlendi ve bu gösteriye üç yüz binden fazla kişi katıldı. Fransa'da her sürücünün aracında bulundurması zorunlu olan fosforlu sarı yelekler eylemlerin sembolü haline geldi. Akaryakıt zamlarına tepki olarak başlayan eylemler kısa sürede Cumhurbaşkanı Macron'un yönetim şekline karşı ve hükümetin diğer reform paketlerini de kapsayan daha genel bir tepkiye dönüştü. Nitekim zamların askıya alınması ve ardından tamamen iptal edilmesi öfkeyi dindirmedi. Üçüncü sırada Cambridge Analytica. Facebook iki bin on dört yılında Cambridge Üniversitesi'nde çalışan bir araştırmacıya bir uygulama aracılığıyla seksen yedi milyona yakın kişinin profil verilerini paylaşmıştı. Daha sonra bir siyasi danışmanlık şirketi olan Cambridge Analytica bu verileri iki bin on altı yılındaki Amerikan başkanlık seçimlerinde Trump yanlısı siyasi propaganda amacıyla kullandı. Seçim sonuçlarına etkisi hala tartışılıyor olsa da bu olay Facebook'un marka değerini düşürdü ve kullanıcılarının sosyal platforma olan güvenini zedeledi. Bütün bu olayların ortaya çıkmasıyla birlikte Facebook'un kurucu C E O'su Mark Zuckerberg, on iki Nisan'da Amerikan Senatosu'nda tam on saat süren ve altı yüzden fazla soruya cevap verdiği bir sorguyla karşılaştı. İkinci sırada ticaret savaşları var. A B D ile Çin ticaret savaşının temeli, Donald Trump'ın bir Mart'ta ilan ettiği kararla birlikte çelik ithalatında yüzde yirmi beş, alüminyum ithalatında yüzde on ek gümrük vergisi uygulamaya konmasıyla atıldı. altı Temmuz'da iki ülkenin daha önce duyurduğu ek gümrük vergileri karşılıklı olarak yürürlüğe girdi. Bu vergilerle dünyanın en büyük iki ekonomisi arasındaki ticaret savaşı başlamış oldu. Ve bir numara Türkiye'den. Fakat üzücü bir olay. Washington Post yazarı Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı, iki Ekim'de evlenmesi için gereken evrak işlerini halletmek üzere girdiği Suudi Arabistan İstanbul Başkonsolosluğu'ndan canlı çıkamadı. Nişanlısının ihbarı üzerine başlayan soruşturma dünya çapında ses getirdi. Türk yetkililer Kaşıkçı'nın konsoloslukta öldürüldüğünü iddia etmesine rağmen başlangıçta Riyad tüm suçlamaları reddetti. Ancak olaydan haftalar sonra Suudi yetkililer iddiaları kabul etti ve Kaşıkçı'nın konsoloslukta sorgu sırasında çıkan bir kavga sonucu öldüğünü açıkladı.
Bu açıklamanın üzerindense bir hafta dahi geçmeden olayın bir kaza olmadığı ve önceden planlanmış bir cinayet olduğu Suudilerce itiraf edildi. Suikast timinin Veliaht Prens'le bağlantılı olması okları Prens Salman'a yöneltti. A B D Başkanı Donald Trump'la Veliaht Prens'in yakın ilişkisi meşruiyet krizine girdi. Olayın üzerinden aylar geçmesine rağmen Kaşıkçı'nın cesedine ne yapıldığı ve nerede olduğu ise gizemini hala koruyor. Bonus: Trump'ın Suriye'den çekilme kararı. Suriye'de kanlı iç savaşta taraflar aradan geçen sekiz yılın ardından oyunun sonuna hazırlanırken A B D Başkanı Trump'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı çekilme açıklaması bölgeyi yeniden kızıştırdı. Trump'ın Twitter'dan çekilmeyi duyurması, Erdoğan'ın Fırat Nehri'nin doğusunda gerçekleşecek bir askeri operasyona dair açıklamalarının ardından gerçekleşti. Çekilme A B D medyası tarafından sert şekilde eleştirilirken, Beyaz Saray'dan yapılan son açıklamaya göre Erdoğan ve Trump bu çekilmenin üç ay içerisinde tamamlanması konusunda anlaştı.